Bu benim küçük.
Bir dakika, evet, bir dakika. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Mehmet Akif'le bir küçük video çekecek. Ben bu videoda olmayacağım. Mehmet Akif kardeşim sağ olsun. O size oyuncaklarını tanıtacak. Evet, tanıtmaya başlayabilirsiniz. Sessiz olabilirim.
Bu benim en sevdiğim araba. Hı. Benim arabam.
Evet, ikinciye geçelim.
Bu da benim arabam. Oyun.
Tanıt yani nasıl bir araba öyle.
Kamdak ve iç kamyonetler oluyormuş değişik. Arabalar oluyor. Ondan onu bir tanesi bende.
Ee, bu arabayı nereden aldığını tanıt.
Dedemden aldık.
Evet arkadaşlar, Dim'den aldığımız çok değişik güzel bir araba. Sarı, beyaz renkli. Tekerlekleri siyah. Tekerleklerin şurası beyaz. Öyle bir şey. Ve polis arabamız var burada.
O, o nereden açtık?
Evet. Onu ben, benim e, benim de o araba buradan almıştık.
<laughs>
Ve son olarak da bu gördüğünüz Pert Ferrari. Arkadaşlar bunu bununla e, oyuncak dövüş yaptırdık biz bir kere. Araba dövüşleri. Araba dövüşlerinde bu hale gelen bir Ferrari arabamız. Arkadaşlar. Bunu e, benim amcamın amcamın oğlu Ertuğrul bırakmış. Mehmet Akif sağ olsun kırmadık yerini bırakma. Arkadaşlar tabii ki de telsizimiz. Bunu annem İkra kardeşime almış. Ama sağ olsun bunlar bozdu.
Bu da bir var.
Evet, küp. Arkadaşlar. Ee, daha değişik arabalarımızı size takdim edeceğiz. Ee, dur. Arkadaşlar burada peluş oyuncaklar var. Değişik değişik oyuncaklar var arkadaşlar.
Bir de tank var arkadaşlar. Bakın.
Tankları göster, tankı da göster.
Bakın. Bu bizim tankımız.
Kırma, kırmadık yeri bırakmadı yani o derece. Sessiz ol.
Bu da benim. Bu da benim. Benim tanklarım arkadaşlar.
Aslında ben bunu babaannem, babaannem gününde arkadaşlar. Ben babaannem gününde çok oynadım bu oyuncağı. Sağ olsun bana takip getirmiş.
Burada bir daha polis var.
O, onu getirme. Ay, oyuncak düştü.
Şöyle. Hey, dur
Ve arkadaşlar burada e, oyuncak hayvanlarımız var. Arkadaşlar görüşürüz. Mehmet Akif görüşürüz arkadaşlar.
Bakın bu da bizim, benim arabam.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Dur böyle yüzünü göster. Öpücük at. Evet.